Karadeniz'de her yıl çeşitli organizasyonlarda sahne alan ve nefesleri kesen Formulaz yarışmaları ilk defa İstanbul Çekmeköy'de gerçekleştirildi. Yaklaşık 30 arabanın yarıştığı yarışta festival Çekmeköylülere unutulmaz bir hafta sonu yaşattı. Karadeniz'de her yıl çeşitli organizasyonlarda sahne alan ve nefesleri kesen Formulaz yarışları ilk defa Karadeniz illeri dışında İstanbul Çekmeköy'de yapıldı. Çekmeköy Alemdağ Mahallesi'nde gerçekleşen Formulaz'da yaklaşık 30 tahta araba yarıştı ve kıyasıya mücadele ettiler. Araba yarışlarının yanı sıra Hamsi Festivali de Çekmeköylüleri unutulmaz bir hafta sonu yaşattı. 10 ton hamsinin ekmek arası şeklinde vatandaşlara ikram edildiği festivalde Koliva, Murat Köse ve Gökhan Can Boşnakoğlu konseriyle coşku doruğa çıktı. Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz'ın ev sahipliğinde gerçekleşen festivalde Formulaz yarışlarının startını Başkan Poyraz verdi. Vatandaşlara elleriyle balık ikram eden Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz, Formulaz'da dereceye giren yarışmacılara ise kupa, madalya ve hediyelerini takdim etti. Yarışmalarda tasarım ödülünü İsmail Bayrak alırken 1. Ahmet Gül, 2. Levent Gül ve 3. Gani Sarı oldu.
Tabii bu biliyorsunuz Tuncay Belde Belediye'miz bunu Rize'de 14 senedir yaptığı bir organize. Biz de istedik bunu bu sene Çekmeköy doğasıyla, yeşiliyle Karadeniz'e benzeyen bir ilçemiz. Burada yapalım. Oradan sporcularımızı, değerli kardeşler, hemşehrilerimizi getirdik. Bizim çocukken yapıp da bindiğimiz araçlar şimdi bir Laz, Formula Laz ismi altında devam ediyor.
Sonuçta aşağıya samanları da yerleştirmişler. Kimsenin kaza geçirmeden mükemmel bir eğlence olacağını düşünüyorum ve böyle şeylerin de çocuklar için çok gerekli olduğunu düşünüyorum. En azından ülkemizin mozaiğini tanımak açısından çok hoş.
Önemli olan yarışmaktı burada. Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum ama tabii ki herkes gibi biz de diyalıyız. Herkese başarılar diliyorum.
5-6 yaşındaydım. O arabalara biniyorduk. Böyle bu duruma geldik.
Şimdi yaş kaç onu söyle.
68.
Yarışmalara devam.
Devam sonuna kadar. Ayakta durduğum müddetçe yarışacağım.
Bu senenin siftahını ilk burada yapıyorum hamsinin. Vallahi lezzet. Vallahi bir saat, 1,5 saat bekledim. En sonunda aldım. Çöleyip akşam da şey yapacağız artık. Eğleneceğiz.
Emeği geçen tüm başta belediye başkanımız olmak üzere ellerine sağlık, teşekkür ediyoruz. Yani hamsiyi seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Burada yaklaşık bir saattir bekliyoruz. Öncelikle Hamsi'den önce Ahmet Başkanımı görmeyi çok istemiştik. Gördük. Ayrıca böyle bir etkinliğe katıldığımız için çok mutluyuz. Size de çok teşekkür ederim.
Önce tebrik ediyor. Ardından da tasarım ödülü adına önce madalyasını alkışlarınızla.